Gaziantep'ten herkese merhaba. Hanım Usta'nın Mutfağı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler yapımı çok kolay olan Gaziantep yöresine ait simit aşı tarifini paylaşacağız. Dilerseniz malzemelerimize geçelim. Malzemelerimiz tuzumuz, pul biberimiz, bir adet küçük kuru soğanımız, yarım yemek kaşığı salçamız, bir çay bardağı köftelik bulgurumuz yani simit, bir çay bardağından az eksik zeytinyağımız, dört çay bardağı da suyumuz var. Yapacağımız simit aşı Gaziantep yöresinin en kolay yapılan yemeklerinden biridir. Hem yapımı kolay hem de bir o kadar lezzetlidir. İsterseniz buyurun hep birlikte yapım aşamasına geçelim. Öncelikle zeytinyağımızın yarısını tenceremize alıyoruz. Yarısı kalıyor. Bunun üzerine yarım yemek kaşığı salçamızı alıyoruz. Ocağımızın altını açıyoruz. Yağımızla salçamızı kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. Salçamız hafif kavrulduktan sonra üzerine bir çay bardağı köftelik bulguru yani simidimizi koyuyoruz. Üzerine bir çay kaşığı dolusunca tuzumuzu ekliyoruz ve salçamızla simidimizi güzelce kavuruyoruz. bir iki dakika simitle salçayı kavuruyoruz ve salçamızla simidimiz özleşiyor. Bunun üzerine dört çay bardağı suyumuzu ilave ediyoruz. Altını hafif kısıyorum. Kapağını kapatıyorum. Ve yavaş yavaş hafif sulu kalana kadar pişiriyoruz. Şimdi üzerinin sosu için soğanımızı doğruyoruz. Soğanımızı gayet ufak doğrayacağız. Çok ufak. Ve hatta üzerinden geçerek iyice uvaltıyoruz soğanlarımızı. İncecik yapıyoruz. Soğanlarımızı çok ince gördüğünüz gibi doğradım. Aldık. Bir de burada simit aşımızı bir kontrol ediyoruz. Gördüğünüz gibi göz göz açıldı. Çok az bir suyunu daha çektikten sonra altını kapatacağız. Soğanlarımızın altını açıyorum. Kalan yarım çay bardağı zeytinyağımızı soğanların üzerine ilave ediyoruz. Pembeleşinceye kadar kavuracağız. Kaynara çıktıktan sonra bir beş dakika kaynatıyorsunuz. Ondan sonra kontrol edin. Zaten bu halinde buluyor. Ve ağzını kapatıyorum. Bir beş dakikada böyle dinlendiriyorum. Ve de altını kapatıyoruz. Bir beş dakika böyle dinleniyor. Biz de soğanımızın biberini ekliyoruz. Gördüğünüz gibi soğanımız pembeleşti. Bunun pul biberini ilave ediyorum.
üç çay kaşığı pul biber ilave ediyoruz. Ve biberle yağ kendini bulana kadar bir dakika daha pişiriyoruz. Biberimiz yanmadan yağımızın altını kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi biberimiz de güzelce soğanımızla karıştı. Yüzünün sosu hazır. Tabağa alıyoruz. Hafif sulu gözlü. Kırmızı biberin üzerine attığımız sosumuz hazır. Bu sosumuzu tam ortasına gelecek şekilde döküyoruz. Ve simit aşımız hazır. Simit aşımız servise hazır. Tadım aşamasında görüşelim. Aşama aşama yapımını gösterdiğimiz simit aşımız tadıma hazır. Eğer müsaadeniz olursa ben bir tadına bakayım. Gerçekten hem pratik hem de çok lezzetli bir yemek olmuş. Yapıp da yemenizi tavsiye ederiz. Eğer simit aşını beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Kanalımıza abone olmadıysanız olmanızı isteriz. Hanım Usta'nın Mutfağı Instagram hesabından da bizi takip edebilirsiniz. Gaziantep'ten herkese sevgilerle.